Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Arçelik kombi sıcak su neden gelmez? Bu arıza hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde reset yazan butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. İlk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Gaz vanası açık konumda ise ocağınızın yanıp yanmadığını kontrol etmelisiniz. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Sıcak suyunuzu açtığınız zaman suyunuzun debisi düşük ise veya armatürde sıcak su tarafı soğuk su tarafına göre az akıyor ise, kombiniz sıcak suyu algılamaz ve soğuk su alırsınız. Bunun için öncelikle armatür başlığını temizlemeniz gerekecek. Sıcak suyunuzu açtığınız zaman suyunuzun debisi düşük ise veya armatürde sıcak su tarafı soğuk su tarafına göre az akıyor ise, kombiniz sıcak suyu algılamaz ve soğuk su alırsınız. Bunun için öncelikle armatür başlığını temizlemeniz gerekecek. Eşanjörde problem yok ise bakacağınız bir diğer yer sıcak su okuyucu ve türbin parçasıdır. Okuyucu sıcak suyun gidişini algılamıyor ise değişimi gerekir. Aynı şekilde türbin diğer bir adıyla su akış şalteri işlev görmüyor ise değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.